Benim geçen haftaki rutinlerime dönmek isteğime benim tintin gezip sıcak şaraba düşmem şoku gerçekten. Ama bugün o gün değil arkadaşlar. Bugün de dönmüyoruz rutinimize. Bugün benim geçen sene bu zamanlarda yapmayı en çok sevdiğim şeylerden birini yapmaya gidiyorum. Erkenci turistler ve ben. Yılbaşı marketlerinin açıldığı ilk saatlerde orada olmayı çok seviyorum. Daha böyle her şey yeni açılıyor. Çok kalabalık değil. E, meraklı turistler, meraklı ben. <laughs> Belki krep, biraz sıcak çikolata ve yeterince çılgın hissediyorsam sıcak şarap sabah sabah <laughs> neden olmasın. Şimdi bu bir marketten başlayıp o cadde üzerindeki diğer marketlere doğru gezeceğim. Ve bunun için hazırlandım ve çıkıyorum. Hadi gidelim. Sizi unutacağımı zannettiniz. Ben şimdi arkamda görmüyor olabilirsiniz ama şuradaki markete gideceğim. Ama açılmasına bir on on beş dakika <laughs> daha var. Saat daha on iki olmamış. O yüzden bu cadde üzerindeki e, kütüphanenin kafesinde bekleyeceğim daha fazla üşümemek için. Çünkü aslında bayağı soğukmuş. Soğuk. Burası açılalı daha on beş dakika olmadı. <laughs> Daha saat on iki çeyrek geçmiyor. Bayağı kalabalık düşündüğümden. Ama çok güzel oldu bu saatte geldiğim.
Şimdi ben üşüdüm. O yüzden bir sıcak çikolata içeceğim. Ama burayla ilgili şöyle, burası normalde iki euro girişi. Ama hafta içi pazartesiden cumaya saat on iki ile iki arası ücretsiz. Evet, sıcak çikolatamı bitirdim. Şimdi başka markete geçme vakti. Ama amatör hatası olarak e, yedek bataryamı doldurmadan çıkmışım. Kameramın da şarjı çok azaldı. O yüzden yolda bir yerlerde e, şarj edebileceğim bir kafeye geçmek zorunda <laughs> kalabilirim. Bakalım duruma göre. Bu marketi biliyorsunuz. Burası benim bu sene en çok geldiğim market oldu. Hatta ilk videomda da burası var. Geçen sene burası biraz küçüktü. Ee, sadece avlusu var buranın. Sadece avlunun içinde standlar vardı. Bu sene böyle dışarıya da ekleme yaptılar. Çok güzel oldu o yüzden. O yüzden en çok geldiğim market olmuş olabilir. Size ellerimin ne kadar üşüdüğünü anlatamam. Şu an o kadar üşüdüler ki yavaşladılar. Ee, burada bir bistro var. Sanırım oraya gideceğim. Birazcık <laughs> orada ısınacağım. Tam öğle yemeği saati olduğu için bütün masalar dolu, her yer dolu ama ben böyle kuytuda köşede bir yer buldum. Priz de var. O yüzden şanslıyım. Şimdi e, kameramı ve bataryamı şarj edeceğim. Sonra başka markete doğru yol alacağız. İçeride az daha uyumak <laughs> üzereydim sıcaktan. Neyse ki ısındım. Çayımı da içtim. Şimdi başka bir markete geçmeye hazırım. Bu arada söylemediysem söyleyeyim. Hava iki derece, hissedilen sıfır derece. O yüzden ellerim çok hızlı bir şekilde üşüyor. <laughs> Hadi bakalım. Neyse bir market daha gezeceğiz. Sonra gerisini başka bir güne bırakırım.
Merry Christmas! Bu arkamda gördüğünüz bina Kırmızı Belediye Binası, Rotes Rathaus. Ben hemen onun önündeki yılbaşı marketindeyim. Burası büyükçe bir yılbaşı marketi ve en turistik meydan olan Alexanderplatz'a çok yakın. Bence nacizane <laughs> fikrim burası akşam ziyaret edilmesi gereken marketlerden biri. Çok kalabalık olabiliyor. Ama bu ahşap standlar, sarı ışıklar, gece karanlığı bence çok güzel gözüküyor. O yüzden bu vlog bitmeden akşam geldiğimde de mutlaka ekleyeyim istiyorum burayı. Bence bir gün için bu kadar yılbaşı <laughs> marketi yeterli. Şimdi hazır buraya <laughs> kadar gelmişken Decathlon'a uğrayacağım. Çünkü koşu eldiveni almak istiyorum. İki çift eldivenim vardı ve ikisinin de sol tekini bulamıyorum. Hazır buradayken eldiven ihtiyacımı gidereyim ve sonra eve gidip ısınmak istiyorum. <laughs> Evet. Happy dansı. Mutluluk dansı. İflah olmaz bir yılbaşı marketi severler olarak akşam yemeğine yılbaşı marketine geldik. Şimdi burada restoranımsı çadırlar var. Önce onlara bakacağız. Yer var mı ya da canımızın istediği bir şey var mı? Eğer öyle bir şey bulamazsak normal etraftaki sokak yemeği tarzı işte sosisli, kreptir, öyle şeyler alacağız.
Herkese selam. Şimdiye kadar izlediğiniz videolar ile bu video arasında biraz zaman geçti. Bu geçen zaman içerisinde ben birkaç tane video çektim ama hiçbirinin devamlılığı olmadı. Bunun sebeplerine bir sonraki <laughs> videomda değinmek istiyorum açıkçası. Çünkü bu yılbaşı marketlerini gezdiğim gün benim için çok keyifli bir gündü. Ben çok keyif alarak gezmiştim. O yüzden o videoları harcamak istemiyorum. Onları paylaşmak istiyorum. O yüzden bunu çok kısa bir yılbaşı marketi gezme e, videosu, vlogu olarak paylaşacağım. Çünkü bugün e, Potsdam'a gidiyoruz. Potsdam Berlin'e yakın bir bölge. Taşındığımızdan beri üç dört kere gittik Potsdam'a ama hiç yılbaşı marketlerine gitmemiştik oradaki. Bugün de giderken bu videonun sonuna, yani bir önceki izlediğiniz videoların sonuna bu Potsdam'daki yılbaşı marketini ekleyerek bu şekilde bir vlog olarak paylaşmaya karar verdim. Ee, şimdi ben hızlıca hazırlanacağım. Utku hazırlanıyor ve Potsdam'a doğru yola çıkacağız. Görüşürüz. Şimdi Potsdam'a geldik. Şehrin merkezine doğru yürüyoruz. Şehrin merkezinde uzunca bir cadde var. Bir ucunda kapı var, bir ucunda kilise var. Ee, o cadde üzerine kurulmuş yılbaşı marketi. Şimdi o tarafa doğru yürüyoruz. Almanya'da da yol yapmak, inşaat çalışması atasporu olduğu için caddenin ortasında e, yol çalışması yapmışlar ve o yüzden yolun yarısı kapalıydı. Market ikiye bölünmüş. Şimdi öbür kısmına geldik. Şehrin kapısına ulaştık. Önündeki meydanı da standlarla doldurmuşlar. Çok güzel gözüküyor. Utku bize sanırım sıcak şarap almaya gitti çünkü birazcık üşümeye başladık. Sıcak bir şeyler güzel gider şimdi.
Şimdi şapkamı takacağım. Sonra çok üşüdüğümde eldivenlerimi takacağım. Sonra çok daha üşüdüğümde ısıtıcıları devreye sokacağım. Ne yiyeceğiz?
Hiçbir şey. Berlin'de tatlılarımızı yedik. Burada da sosisimiz bir şey yemezsin herhalde.
Neden?
Yer misin? Noodle var. Sosis var.
Oradaki sosisler güzel gözüküyor.
Güzel gözüküyor, evet. Yarım litre sosis var.
Potsdam'da bir Hollanda mahallesi, Hollanda bölgesi var. Orada da bir şeyler var mı, standlar var mı diye bakmaya o tarafa doğru yürüyoruz şimdi. Eğer yoksa da akşam yemeğimizi orada yiyip oradan da Berlin'e doğru tekrar yola koyulacağız. Hiçbiriniz de söylemiyor saat daha dört buçuk ne akşam yemeği Ezgi diye. <laughs> Neyse biz Hollanda mahallesinde yürüyüş yaptık. Stand yoktu ama çok güzel ışıklandırılmış. Çok hoşumuza gitti yürümek. Ama şimdi artık Berlin'e doğru yola çıktık. Gidiyoruz. Bu videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs> Ama eve gidince bir şey yiyek. Acıktım ben.
Bitti mi şeyin?
Daha başlamadım bile ona yemeğe.
Evet tamam işte bakalım.
Ama yetmeyecek.